Evet sevgili seyircilerimiz, Son Durak devam ediyor bütün hızıyla. Şimdi de Lyca Mobile'la sokak röportajlarımız.
Bugüne kadar hep biz dinledik. Hep izledik. Hep sizin için çalıştık. En iyisi için çalıştık. Stratejiler geliştirdik. Kampanyalar başlattık. Ama şimdi söyleyeceklerimize kulak verin. Çünkü bu söyleyeceklerimiz iletişimde gelinen son nokta. Artık sabit hatlarla konuşmanın dakikası bir peni, cep telefonlarını aramanın dakikasıysa sadece 2 peni. Daha iyisi var diyorlarsa inanmayın. Sizler için iletişim Lyca Mobile. Bir bayanın yanındayız. Kızınız sanırım. Kızınızla birlikte Wood Green'desiniz. Ne yapıyorsunuz?
Alışveriş yap.
Nerelisiniz?
Kıbrıslı.
Kıbrıs'ın neresinden?
Lefkeli.
Peki hiç Kıbrıs'ta görüşüyor musunuz telefonla?
Evet.
Kimler var orada?
Tüm ailem orada.
Peki Lyca Mobile'ı duydunuz mu?
Duydum.
Duydum.
Çok güzel. Peki ne kadara konuşturduğunu biliyor musunuz?
No. Duydum fakat hiç yani
Ablacığım şu elinde görmüş olduğun paket dakikası bir peniye konuşturuyor sabit hatlarla ve cep telefonundan cep telefonuna 2 peni.
çok iyi. Bundan bir bilgim yoktu ama.
Bundan bilginiz yoktu. Ben şimdi bilgilendirmek için çıktım yola. Ne kadar insana ulaşırsam o kadar kârdır. <laughs> Araba kullanıyor musunuz?
Kızım kullanır.
Al bu senin olsun. Otobüs.
Otobüs evet.
Oyster'ınız için.
Ah. <laughs>
Anahtarlık kim kullanıyor anahtarlık?
Ben ve annem.
Ortaya bırakıyorum kim kaparsa. <laughs> Okuma yazma.
Ben.
Daha daha çok güçlensin. <laughs> Şaka yapıyorum. Lyca Mobile'ı annene vereceğim.
Ay.
Takıyorsunuz sim kartı cep telefonunuza. Kredi yüklüyorsunuz. İstediğiniz yeri sabit hatları dakikası bir peni, cep telefonunda 2 peni arıyorsunuz.
Oh, çok iyi, çok iyi, çok teşekkürler. Türkiye'de mi aynı?
Tabii ki.
Türkiye'ye.
Türkiye ve Kıbrıs.
İyi iyi o zaman çok teşekkürler. O zaman bol bol konuşabiliriz.
Aynen öyle. Siz şimdi onları koyun buraya.
Geri alıyorsunuz herhalde.
Yok, geri almıyoruz. Size vereceğiz bunları. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Şimdi mikrofonu da veriyorum size. Buradan Kıbrıs'taki sevdiklerinize selam söyleyin.
Kıbrıs'taki bütün aileme, ablalarım, abilerim, yengelerim hepsine, özellikle ablam, eniştem geçmiş olsun rahatsızdılar. Onları çok özledik, çok merak ederik.
Hepsine, kayınvalideme, görümcelerime, hepsi orada zaten. Tüm ailem orada.
Almanya'da tanıdık var mı?
Yok, Almanya'da yok. Tüm ailem Kıbrıs'ta.
Çok güzel.
Hepsi orada.
Çok güzel.
Hepsine selam ederim. Hepsini gözlerinden öperim.
Çok güzel.
İnşallah görüşürük.
İnşallah.
İnşallah.
Kızınız ne söyleyecek?
Al sen de.
Al kızım.
Ben ne diyeyim?
Sen ne diyeyim? Sen ne diyeyim? Ne yapacaksın? Al bunu.
Teyzelerine.
Al bunu.
Tamam, hello.
Al
Başka ne diyeyim?
Evet. Ne diyeyim? Ne diyeysen işte.
Hello, hepinizi özledim.
İnşallah yaza.
Yes, yaza geleceğim. Sizi göreceğim. Başka ne diyeyim?
Kıbrıs arkadaşlarım var mı? Hepsi burada.
Hepsi burada.
Buradakilerine söyle.
Hi everyone. I'm Millwood Green.
Tüm bizi sevenlere Kıbrıs'ta, tüm sevdiklerimize sonsuz selamlar, sevgiler.
Süper. Süper.
Hepsini özledik.
Bir de barış ve dostluk mesajı ver abla.
Ay tabii mutlaka en mühimi o. Tüm halkımıza, tüm Türkiye, Türk milletine barış, mutluluk, sevgi ve saygı.
Süper.
Başka ne bekleyebiliriz ki? Burada zaten o yoktur, o kalmadı.
Çok güzel. Evet.
İnşallah, inşallah bu sene son olur. Bir daha savaş, mutsuzluk, hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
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 Çok teşekkürler.
Allahu Ekber. Enzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun.